Ee, yani onun da yolu <laughs> başka birini sevmek, başka birine aşık olmak, aşk acısından kurtulmanın yolu. Ee, o yüzden arkadaşlar başka başka biz, bize zarar vermeyecek alışkanlıklar, bize zarar vermeyecek bağımlılıklarımız olması lazım hayatımızda. Anladım. Ee, ama gelmedi mail. Na- narkologdrug at outlook nokta com ama hoş, hoş geldin Çağdaş abi. Teşekkür ederim hediye için. Narkolog o, e, kapatmış mıydık? Eski yerinde. Neyse bir yayından sonra bakacağım. C'ye teşekkür ederim. Kral ucu bırakamıyorum. İçmediğimde uyuyamıyorum. Uyusam bir saat sonra geri uyanıyorum. Terliyorum. Eyvallah Cüneyt abi, sensin. Valla o e, dediğin şeyleri ben de zamanında bon, teşekkür ederim. Tekin bonzai içtiğim zamanlarda yaşamış, yaşamıştım. E, yani sabredeceksin. O ilk birkaç gün yapar zaten bu çok şiddetli yoksunluğunu. Bu süreçte vitamin kullan, saunaya git, hiçbir şey yapamıyorsan da terle. Çünkü o ter vücudunda e, havalar soğuk da olsa bir ter çıkar. O aslında vücutta vücuda ait olmayan bir şeyin çıkmasıdır. Dışarı çıkmak için vücudunda uğraşmasına da aslında kriz diyoruz biz. Vücut bir şeyi dışarı atmaya çalışıyor. Bunun için bir efor, bir çaba sarf ediyor. Ee, o toksini, ağır metali dışarı atmaya çalışırken ve o, o yok, onu dışarı atmaya çalışıyor adlandırdığımız şey. O yüzden biraz Kuzgun Reis mi? He yok, bugün hafta sonu nasıl söyleyeyim, yarın. Hocam bu Afgan macunu nedir? Teşekkür ederim. Afgan macunu arkadaşlar şöyle özetleyeyim. Yani e, tam olarak e, esrarın, otun toz hale getirilip ondan sonra böyle bildiğiniz çiğ köfte gibi yoğurdu, <laughs> yoğrulduktan sonra böyle bir çiğ köfte hali verilip çiğ köfte kıvamına getirilmesidir. Ondan sonra da onu piyasaya sürülmesidir. Yani e, temelinde baktığınız zaman yine ot, ota çıkıyor. Yani bizim bildiğimiz kenevire çıkıyor işin ucu. E, ama her türlü formu artık madde satıcıları yapıyorlar arkadaşlar. Bunu her türlü forma sokuyorlar. En tehlikelisi de bu formlar içerisinde sıvılaştırılmış halidir, likit halidir. Likit halinin bu kadar tehlikeli olmasının sebebi de e, her yere, dünyanın her yerine istediğiniz maddenin sıvı halini götürüp getirebil- götürebilmeniz içindir. Her ruhsal kafa yapmaz. Yani serotonin salgılanmasını arttırır eyvallah ama hiçbir şekilde kafa yapmaz. Hiçbir şekilde sana öyle bir uyuşturucunun verdiği etkiyi vermez yani yazın. Yani bu niyetle içersen hiç içme daha iyi. Bu Lirika olayı nedir demiş bir kardeşimiz. Arkadaşlar yani beğenip paylaşırsak mutlu olurum. Daha fazla insanın bizlerden haber olması için lütfen sizler yayını beğenip paylaşın. Ben de şurada bir Tablette bir işim var. Şimdi ben Lyrica'dan bahsedeyim size arkadaşlar. Lyrica e, üreticisi Pfizer firmasını batmaktan kurtaran iki ilaçtan bir tanesi. Bu ilaçlardan biri e, hepinizin de bildiği, erkeklerin özellikle bildiği Viagra ilacı. Diğeri de e, Lyrica ilacı. Yani e, batmanın eşiğinde olan bir şirketi batmaktan bu iki tane ilaç kurtardı arkadaşlar. E, ve doğal olarak e, bırakın batmayı, ilaç e, yani ilaçlar sayesinde şirket herhalde dünyada e, en çok en çok para kazanan şirketlerden biri olmuştur diyebiliriz. Uyuşturucunun hiç girmediği Kafkasya gibi bölgelere bile e, bu Lyrica ağrı kesici olduğu için, eczane ilacı olduğu için arkadaşlar girdi ve e, uyuşturucu bilmeyen coğrafyalar bu ilaç yüzünden, bu ilaç yüzünden e, uyuşturucuyu tanımış oldular. Şimdi e, bugün beni arayan on tane danışandan neredeyse yedi tanesinin kesinlikle ama kesinlikle problemi arkadaşlar Lyrica olmuş. Yani e, pregabalin, diğer etken maddesi olarak söyleyecek olursak. Nedir bu pregabalin? Merkezi sinir sistemini bloke eden, e, da, yani çok ciddi böyle ağır kazalar geçirmiş insanlar aslında reçete edilir. Adamın ayağı kopmuş, kolu kopmuş trafik kazasında. E, o oradaki ağrıyı sinir sistemi beyne götürmesin diye e, o sinir sisteminin bilgi akışını kesen bir ilaç. Yani aşağıda olup biteni yukarı söylem, söyle, söyleme, söylemesine engel olan bir ilaç. Bu tam olarak yani Lyrica'nın ya da gabapentinin, işte Neurontin'in yaptığı tam olarak budur. Yani aşağıdaki bilgi akışını yukarı götüren sinir sisteminin haberleşmesini kesiyor ve sen acıyı duymuyorsun. Aslında orada bir acı var. Aslında orada hala kanamaya devam ediyor ama sen bu acıyı duymuyorsun. Yani yaptığı şey aslında bu. Peki biz bunu nasıl kafa diye yaşıyoruz? Biz bunu nasıl kafa, kafa diye yaşıyoruz? Ee, o acıyı duymama hali, o sinir sistemi kapanması bizde bir sarhoşluk oluşturur ister istemez. Yani bir alkol sarhoşluğu değil, bir meyhoşluk, bir sarhoş, sarhoşluk oluşturur. Ve e, doğal olarak da o sarhoşluğun o sarhoşluğun kurbanıyız tam olarak arkadaşlar biz. Ne yazık ki e, Lyrica bağımlıları için konuşuyorum. Bıraktığınız zaman oluşan o yoksunluk belirtileri hiç geçmeyecekmiş gibi gelir. Biliyorum. E, bir daha asla düzelmeyeceğinizi zannedersiniz. Öyle öyle gelir çünkü insana. Ama durum böyle değil arkadaşlar. İnanın bana böyle değil. E, yani şey, vitaminler ve saunayla bu süreci hızlandırırsın. Ama bunları yapmazsan bile, yani ne sauna ne vitamin hiçbir şey yapmasan bile e, ömrünün sonuna kadar o krizleri yaşamıyorsun. Bir yerden sonra bunlar geçiyor ve sen hiç e, ama şu da var yani hiç, hiç bunlar hiç içmemiş gibi de olmuyorsun. Hani hiç bunları yaşamamış gibi de olmuyorsun. Bu da bir gerçek yani. Onları sonuçta sen içtin, sen onları sonuçta yaşadın. E, ve bunlarla bir geçmişin var. O geçmişi de öyle ha deyince unutamıyorsun. Ancak bir kaza geçireceksin, hafızanı kaybedeceksin ki o sana yaşattığı şeyleri unutabilesin maddelerin. O yüzden arkadaşlar maddeyi bırakmanın en kolay ve en güzel yolu nedir? Hiç başlamamaktır. O yüzden hiç başlamamak daha iyi.
Allah razı olsun. İyiyim arkadaşlar. Sen nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada. YouTube'da da vallahi gitgide sayı artıyor. Baksana eskiden YouTube'da üç dört kişi olurdu canlı yayında. Şimdi o tarafta elleri falan buluyor. Evet e, arkadaşlar şimdi yorumlara, yorumlara soru cevap şeklinde gidelim. A M'yi bıraktım rüyalarımdan bir aydır çıkmıyor demişsin. E, rüyada maddeyi görmek iki şeyin habercisidir. Birincisi e, yani yoğun bir şekilde maddeyi özlediğinin habercisidir. Diğeri de bilinçaltının temizlenmesidir. Yani bilinçaltının maddeden ve maddeyle alakalı anılardan e, temizlenmeye çalışmasıdır. Umarım ikincisidir, bilinçaltı temizleniyordur. Abi eskiden hangi maddeleri kullanıyordun? Eroin hariç hepsi. Eroin hariç hepsini içiyordum. Evet, uykuya dalamama demiş. Uykuya dalama problemi yaşayan kardeşler, bence uyku ilacı almak yerine bana sorarsanız papatya, melisa, anason, bu üç tane çayı alın, karıştırın. Anasonu biraz fazla atın ama anason bol olsun. Ondan sonra güzel demleyin arkadaşlar. Geceleyin yatmadan çay içer gibi birkaç bardak e, birkaç bardak için, tamam mı bunu? Bu, bu çaydan. İnanın bana e, bugün olmazsa yarın, yarın olursa üçüncü gün etkisi, yani o çaylar böyle etki etmeye başlayacaktır size. E, doğal yollardan size bir uyutucu. Hocam fentanil nedir? Fentanil, evet arkadaşlar, fentanil henüz ülkemizde e, ülkemizde çok fazla görülmese de e, yani ya, yani operasyonlarda şu an ele geçirilmeye başlandı. Yani yaygınlaşmasa da piyasaya sürülmeye hazırlanıyor ya da piyasaya sürüldü bile belki de. Ee, yani yapı itibariyle az metamfetamin kadar tehlikeli bir kimyasal arkadaşlar fentanil. Yani bir su bardağı e, eroinin işte bir çay kaşığı fentanile eşit olduğu söyleniyor. E, gerisini siz düşünün. Durumun ne kadar tehlikeli olduğunu. Durumun ne kadar tehlikeli olduğunu siz düşünün. Abi ot içtim, kötü bir tecrübe yaşadım, pişmanım. Ee, umarım bir daha bunu yapmazsın. Yani maddeler e, kullanıldığı zaman insanlarda iki tane şey, iki, yani iki, iki tane şey oluşturur. Birincisi good trip, ikincisi bad trip. Eğer <clears throat> good trip yaşadıysanız, yani iyi bir yolculuk yaşadıysanız bunu bir daha deneyimlemek istersiniz. Madde içmeyi bir daha deneyimlemek istersiniz ve e, bir daha içersiniz büyük ihtimal. Ancak e, yani bad trip yaşadıysanız, yani kötü bir yolculuk yaşadıysanız arkadaşlar, e, bir daha bunu içmek istemezsiniz. Yani deneyimlemek istemezsiniz maddeyi. Bu yayındakilerin ve YouTube'daki e, arkadaşlarımızın birçoğu içtikleri, içtikleri zaman, ilk içtikleri zaman ne yazık ki bence e, good trip, yani iyi bir yolculuk yaşadıkları için bunu bir daha içme eğilimi gösterdiler. Ve bir daha içtiler, bir daha içtik. Hep, hepimiz zamanında yaptık bunu. Şimdi bıraktıktan sonra, bunları bıraktıktan sonra da her şeyin birden e, o madde içtiğimiz zamanki gibi güzel olması beklememeliyiz. Biraz çaba sarf etmemiz lazım. Biraz düzelmenin zaman aldığını bilmemiz lazım. Hiçbir şey yapmıyorsak bile içinde bulunduğumuz bu yoksunluk sürecinin geçici olduğunu bilmemiz lazım. En önemlisi çünkü bu. Eğer yoksunluk sürecinin geçici olduğunu bilirsen e, onu atlatması daha kolay oluyor. Ama bunun hiç geçmeyeceğini kendini inandırırsan, hiç geçmeyecekmiş gibi e, yani kendini şartlarsan zaten sen bunu başaramazsın. Sen bunu bırakamazsın. Neruda altı yüzlük aynı Lyrica ile farkı yok ya. Öyle geçelim. Yani Lyrica ile aynı merkezi sistemi, sinir sistemini bloke eden bir ilaç. Evet, e, Kaptagon hakkında bilgi verir misin? Kaptagon arkadaşlar metan, metin piyasaya e, bu denli yayılmadan önceki e, piyasadaki böyle uyarıcılardan biriydi. Yaygın olarak kullanılan uyarıcılardan biriydi. E, yani nedir bu? Yine metilfenidat grubu, yani o amfetamin grubu e, kimyasallardan olan bir e, madde bu da. Yani özellik bakımından met- metamfetamine çok yakın etkiler gösterir. Kafa diye tabir ettiğimiz şey e, hemen hemen neredeyse onunla aynıdır. Ama yaygınlık anlamında, bulunabilirlik anlamında, e, yaygınlık anlamında, bulunabilirlik anlamında şey değildir. Met kadar yaygın değildir.
Uyuyan yalnızlığımı, uyandı sen giderken, gönülden ah çekerken,
Bu kadar bilgiyi nasıl biliyorsunuz? Hayat tecrübesi.
gözlerindeki aşk payı, bendeki de bir varsayı,
Ne yazık ki. Ama Hakan hoş geldin ama keşke de bilmeseydik. Yani hiç içmeseydik de hiç bilmeseydik.
beceremedim ki bağırmayı.
Uykusuzluğa bir çözümüm var mı? Evet, uykusuzluğa bir çözümü uykusuzluğa bir çözümüm var. Ee, biraz önce söylediğim papatya, melisa, anason üç tane bitki aktardan al. Ee, ondan sonra bir de melatonin aynı şekilde bu, süreç, bu süreçte kullanabileceğim bir doğal e, mutluluk, şey özür dilerim, doğal uyku yapıcılardan biridir. Sarı kantaron uyku yapıcılardan biridir. Lavanta uyku, uyku yapıcılardan biridir. Bunları kullanabilirsin. Evet, dişlerim orijinal.
Gözlerindeki aşk payı,
Arkadaşlar nerede? Sabah ö, ö, sabah yayındaki şiiri dinleyen var mı? Sabah yayındaki şiiri dinleyen var mı, yazdığım şiir, yeni şiiri? Efendim Can. Sabahki yayındaki sabahki yayında okuduğum yeni şiirimi dinleyen var mı? Her sabah yorgun kalkmanın sebebi yani B vitamini ve magnezyumun eksik eksik olabilir. Ee,
Geri dönmem, gelirim yine gidersin, sakın sevme.
e,
Beni yerle bir
YouTube kaynatma burayı YouTube. Evet. Suboxone'dan nasıl kurtulurum kral? Azalt azalt. Konu Lyrica'ysa, konu Suboxone'sa, konu e, buna benzer işte farm, yani eczane ilaçlarıysa azaltılarak bırakıldığı zaman e, çok daha rahat bir şekilde kurtulabilirsiniz ondan. Arkadaşlar YouTube bekle. Öyle, öyle sabahleyin e, ki yayında, sabahleyin ki yayında okumuştum. Biz Y T kitlesi her zaman dışlanıyoruz. Ya dışlanmıyorsunuz. Siz elit kitlesiniz. Yani sizi sevdiğim için sizi ayrı tutuyorum YouTube, YouTube'daki dinleyiciler. Ben onları onları dışlamışım aslında.
Kalbim soğuk zaten
Evet. YouTube'dakiler küsüyor ya. Şş, YouTube. Hani bir tane şey var ya, kekeme girmiş biri demiş. Ee, bana demiş işte bir, bir tane su bakkalcı da onun gibi kekeme konuşmuş demiş ki tamam falan yapmış böyle. Ondan sonra, ondan sonra başka müşteri girmiş demiş ki iki ekmek alabilir miyim? Bakkalcı tamam demiş, vereyim demiş normal bir şekilde. Kekeme demiş ki ya demiş sen benimle dalga mı geçiyorsun demiş kekeleyerek. Adam demiş ki yok demiş, ben onunla dalga geçiyorum. Ee, bu da onun gibi bir şey oldu. Evet. Sabahtan beri soru sordu bakmıyorum gittim diye. Yani kızmasın ya. Biliyorsunuz ben yayını TikTok'tan açıyorum. TikTok'tan gelen sorulara cevap veriyorum. YouTube'da da yayın kalıcı olduğu için YouTube'da da YouTube'dan da yayın açıyorum. Bir daha dönüp izleyebilir diye. Ama ben ben keşke TikTok'taki yayına gelseymiş. Evet. E, <clears throat> arkadaşlar. Hocam A dört toz kubar uzatması. Şimdi bakın beyler bu e, maddelerin maddelerin artık içerikleriyle formlarıyla çok rahat oynayabiliyorlar. Yani bunları sıvı hale getirebiliyorlar, kağıda emdirebiliyorlar. Ee, yani bunlar olağan şeyler, bunlar normal şeyler oldu artık. Yani metamfetaminin sıvı olarak karşımıza çıkması. Ondan sonra e, işte yani peçetedir, A dörttür bunların artık uyuşturucu olarak anılması ne yazık ki e, ikinci en TikTok'ta ne yazık ki e, artık alıştığımız şeyler. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Okuyun bir şiiri. Neredeydi? Şuraya. Aa, ama yok şey yok, o be- beklediğim o eseri nasıl bırakacağım? Ben diyorum şiir okuyayım adam bir eseri nasıl bırakacağım? Ondan sonra bu ülkede sanat niye gelişmiyor? Sanat nasıl gelişsin bu ülkede? Sanatın gelişmesine fırsat <laughs> vermiyorsunuz ki sanat gelişsin. Bir müsaade etseniz gelişecek sanat. Mesajlarıma bakar mısınız? Nereden yazdınız efendim mesaj? Ee, Neruda Lyrica gibi yani sinir sistemini bloke eden bir ilaçtır. Ee, yani bu gabapentin, Neruda, işte pregabalin bu tür şeyler aynı ağrı kesici, yüksek dozlu ağrı kesiciler diyebiliriz. Ee, yani doktor önemli bir hastalığından dolayı sana bunu yazmadıysa, reçete etmediyse öyle bir arkadaş tavsiyesiyle, arkadaş da vardı, arkadaş verdi, ona iyi gelmiş, bana da iyi gelir diye lütfen ama lütfen bulaşma, kullanma. Arkadaşına iyi gelen senin felaketin olabilir. Bu işler öyle değildir. Yani ilaçlar e, kontrolsüz bir şekilde kullanıldığında kişinin kendi kendine açık kalp ameliyatı yapmasına benzer. Hiçbir farkı yoktur. Nasıl ki kendi kendinize e, elinize neşter bıçak alıp ameliyat yapamıyorsanız e, kendi kendinize de kafanıza göre ilaç e, reçete edip kullanmayın derim. Evet arkadaşlar, sigaram günah tutuyor. Hayatımın duvarlarına vuran bir duman var. Göz gözü görmüyor. Bir kereden bir şey olmazdı. Birin aldığını bini geri veremedi. Giden gelmesin de zaten yeni gelecek olan da vazgeçti. Yarından ümidimi kestim. Bugüne çalışır aklım. Nasıl da aldandım beyaz şeytana. Rengarenktim eskiden. Şimdi siyahım ya da siyahtan arta kalanım. Peynir, eks ve metre. Süründükçe yükseldiğimi sandım. Krek ve yüksek promille. En hızlısı bendim hani, hiçbir yere kavuşamadım. Geride kalanım. Çok şey yaşadık da nerede geri kalanı? Geç kaldıklarım, kusuruma aşıklarım. Nerede geri kalanım? Söyle geri kalanım. Bir elim hep dolu, o yüzden sana yazamadım. Ah bu başıma gelenler. Sebebi hep yüksek promiller. Keşke geldiği gibi gitseler. Bizi baş başa bıraksalar da sana biraz benden bahsetsem. Düşüncesiz düşüncelerim, doğru bildiğim yanlışım. Sağdan dönsün problemlerim. Her gece lafını bölüyor sevdamın nikotinsiz dumanı. Havam alsa biraz aşklarım, sevdalarım. Hepsi gün geçsin diyelim. Evet, teşekkür ederim dinlediğiniz için arkadaşlar. Hak ettim bence ben bunu. Kendime bir tane alkış tezahürat bir şey yapayım. <clears throat> Evet, teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için. Ee, çalabilirsiniz sözlerinizi. Hatta böyle atarlı giderli fotoğrafları paylaşırken altına da yazabilirsiniz. Şşt, Propet, sen çalma lan oralet. Evet, şimdi yazdığınızı okuyacağım arkadaşlar. Şimdi sorulara da cevap vereceğim. Hocam A dört boy uzatmasına iyi gelir. Ne? A dört boy uzatmasına mı anladım. Eyvallah, teslim ol. Başlarsın. Senin sorun varsa önce senin sorunu cevaplayacağım. Sedacığım neredesin sen Sedacığım? Hani geliyordun? Neredesin sen Seda? Arabanın arabanın lastiği mi patladı yoksa?
Hocam bıraktım, yemin ederim rüyalarıma giriyor. Rüyalarına girmesi normal dostum. Yani bir nevi sevgilinden ayrılıyorsun, anladın mı bunu bırakarak? Yani bir nevi böyle buna benzer bir şey oluyor. Yani çok severek yaptığın, çok e, keyifle yaptığın bir şey artık yapmamaya başlıyorsun. Bu doğal bir şeydir. Maddeler evet boy uzatmasına engel olur çünkü çünkü e, gelişim çağında özellikle büyümeyi durduruyor. Yok bakmadan bakacağım. Galera'yı nasıl bırakabilirim? Azaltarak bırakabilirsin e, ve vitaminler kullanmak e, kullanmak zorundasın bir tane düşürdüğün zaman. Line'ı nasıl bırakacağım diyen abi aynı şekilde e, vitamin kullanmak zorundasın. E, bu yoksunluk sürecini daha az hasarla atlatabilmeniz için, yoksunluğu yaşamamanız için e, ya da maddeye geri dönüş sağla, sağlanmaması için vücudun bundan arınması lazım. Özellikle karaciğer ve eklemlerde toplanan, depolanan uyuşturucu e, siz hareket ettikçe, kan dolaşım sistemi çalıştıkça e, sizleri tekrar madde içmesine sebep olur. Tekrar madde içmek istersiniz bu yüzden. O yüzden e, arkadaşlar e, yani vitaminler. Eyvallah Yasmin. Bak Yasmin demiş ki şiirin de psikoloğa ihtiyacı varmış. Yani şiirlerimin de psikoloğa ihtiyacı var Yasmin'cim. Teşekkür ederim. Hocam Harry Potter'ın Kurnaz Harisi'ne. Arkadaşlar YouTube'da daha seviyeli bir kitle buldum kendime. Ben sizlere satıyorum. Hoşça kalın. Kanka Harry Potter'ın Kurnaz Harisi gibisin demiş. Teşekkür ederim. Azkaban tuzağı. Çakma bile içiyorum. Merdiven altı bu pedalı. Çakmak gazı, evet. Çakmak gazı e, yani özellikle bu çok çok küçük yaştaki e, gençlerin içtiği, kullandığı bir şey. Yani ucuz diye kolay alınabiliyor diye, her yerde bulunabiliyor diye. Yani ne yazık ki e, ya arkadaşlar yani beyni donduruyor işte çakmak gazı. Yani bir nevi beyni donduruyor. Yani o iç, içtiğin sıra o, o çakmak gazının içerisindeki bir madde var, o beyni donduruyor. O sıra donan beynin bir çınlama falan sana o güzel gelen o. Vitaminleri ben ne arıyorsun Furkan? Ee, profilde numaram var. Sonu yetmiş üçte biten benim numaram. Mesaj atarsan e, yayından sonra yardımcı olurum. Xanax da bir madde. Xanax da bir maddedir arkadaşlar. Her ne kadar e, arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. YouTube. Her ne kadar e, böyle normalleştirilmeye çalışılsa da e, sakinleştiricilerin atasıdır, anasıdır Xanax, barbituratların. Şu an piyasadaki birçok sakinleştirici yokken Xanax vardı piyasada. E, ve ne yazık ki e, çok ciddi anlamda bağımlılık oluşturduğu için yani Türkiye'de de bir, bir kitlesi var yani Xanax bağımlılarının da kendince bir kitlesi var Xanax, sadece Xanax için. Çipli tedavi ben doğru bulmuyorum. Yani eroini bırakmak için çip taktırıyorlar ama başka maddeye bağımlılar.
Olur bu ayrılık Bir de hasret çekilmez oldu. Ay karanlık, hep karanlık, yüzüm bize döner oldu. Bir ihtimal daha vardı, felaket oldu.
Arkadaşlar YouTube'daki en çok da seviyedeymiş ya, muzun içerisindeki ipleri diyor kurutunca niye kafa yapıyor diyor.
Gitme, gitme kal bu şehirde.
Efendim Yasemin Sütemen, mesajları okuyorum efendim. Döneceğim mesajları yayını kapattıktan sonra. Ee, şu vitamin isteyenler için mesajlarınıza cevap vereceğim. Beş gün sonra geliyoruz demiş Seda. Arkadaşlar beş gün sonra gidiyoruz biz. Tamam, hazırlanın. Sedacığım bekliyoruz seni canım benim. Beş gün sonra. Seda geliyor, biz derneği bırakıp gidiyoruz değil mi? Beş beş kaçıyoruz. Ee,
Gitme, yazık olur bize.
arkadaşlar.
Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde.
Evet A M.
Gitme,
Ay.
gitme, yazık olur bize.
Ay. Tamam, şimdi kapatayım yayını, mesajınıza cevap vereyim. Şu WhatsApp'ları ya da diğer yerlerden yazan. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Ee, vitaminler için bana yazın. Şimdi cevap vereceğim. Ee, güzel kızlar, hepinize selam olsun.
Başım eksik, yatağımda kokun.
Evet. Var mı arkadaşlar burada güzel güzel kızlar? Güzel kızlar size selam olsun. Diğerleri hoşça kalın.
Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm.